Merhabalar.
Merhaba.
Perakende Sohbetlerinin bu bölümünde Watsons C E O'su Sayın Mete Yurddaş bizimle beraber. Mete Bey perakendenin önemli aktörlerinden bir tanesi perakende dünyasının ve perakende dünyasının aslında çok enteresan bir tarafı da kozmetik tarafı. Yani perakende, organize perakende kendi içinde alt kollara ayrılıyor. Ve bu kolların gerçekten çok nevi şahsına münhasırlarından bir tanesi de kozmetik tarafı. Kozmetik tarafına baktığınız zaman aslında ekonomik olarak birçok gözlem yapabiliyorsunuz. Pek çok konuda indikatör. Ama sosyal hayata dair de pek çok şey barındırıyor. Yani içerisinde baktığınız zaman kadınların çalışma hayatına katılmasından kentleşme oranına kadar pek çok oranı e, kozmetik rakamlar üzerinden yorumlayabiliyorsunuz. Bu girişle, bu ön bilgiyle beraber nasıl yorumlarsınız? Nasıl başladı iki bin yirmi üç? Nasıl gidiyor?
Valla şöyle, e, öncelikle ben de e, herkese bir merhaba demek istiyorum. E, burada e, sizlerle bugün beraber olmak çok güzel. E, bizim perakendenin e, bütün paydaşlarının en yakından e, takip ettiği e, organizasyon e, bizim federasyonumuz. E, dolayısıyla bugün burada olmak, e, sizle beraber programı yapmak e, çok güzel benim için de, çok manalı.
Çok teşekkürler, eksik olmayın.
Şimdi bizim kozmetik sektöründe yirmi beş seneden fazla bir serüvenimiz var. Türkiye'de ilk güzellik ve kişisel bakım mağazalarını başlangıcından beri sektörün içerisindeyiz. İlk mağazayı Rumeli Caddesi'nde açtığımız günü daha çok iyi hatırlıyorum. Yaklaşık otuz seneye yakın süre oldu. Bu dönem içerisinde aynı sizin bahsettiğiniz gibi Türkiye'de şehirleşme ve kadınların sosyal hayata katılımı sürekli olarak arttı ve hala da artıyor. Kadın istihdamı Türkiye'de çok hızlı bir şekilde daha ileri noktalara gitti eski senelere göre. Tabii şehirleşme de arttı. Şu anda yüzde seksenin üzerinde insan büyük şehirlerde yaşıyor. Alışveriş merkezleri ortaya çıktı ve bunlarla da beraber kadınların sosyal hayatın içinde daha fazla yer aldıkça herkesin kendine bakması, bir kişisel bakım, sabah evden çıkarken kendine bir ufak bir makyaj yapması, bir cilt bakımı rutini, bunlar oluştu ve bizim ürünlere olan talep yavaş yavaş Türkiye'nin her tarafına yayıldı ve bizim mağazalarımız da yayıldı. Sırf biz değil, bizim gibi Türkiye'de dört beş tane çok ciddi oyuncu bu işe girdiler ve E, hala da mağazalaşma, e, tüketicinin ayağına gitme işi sürüyor.
Erkekler kendine bakımda ne noktada?
Erkekler e, biraz daha bizde e, nasıl söyleyeyim, biraz daha maçolar.
İdareten
Maçolar biraz daha. Çok böyle bakımı aslında sevmiyorlar. Kadınlar erkekler için alışveriş yapıyor. Hmm. Çoğunlukla bizim erkek ürünlerini e, kadınlar e, eşlerine veya sevgililerine alıyorlar.
kadınlar alıyor.
E, fakat bakım gittikçe e, yukarıya doğru çıkan bir şey oldu. Yani sabahleyin kalktığınızda evden çıkarken bir artık herkes bir dikkat etmeye başladı. Çünkü bir iş yerine gidiyorsunuz veya bir okula gidiyorsunuz, bir sosyal hayatın içindesiniz. Akşam dışarı çıkarken bir bakım oluyor. Bu bize bir dinamiklik getirdi eskiden beri. Biraz Covid döneminde bir değişik durumlar yaşandı ama bu tempo Covid sonrasında tekrar hızlı bir şekilde devam ediyor. Bizim sektör ortalama perakende büyümesinin üzerinde büyümeler yaptı son on beş yirmi sene içerisinde ve aynı şekilde önümüzdeki beş on senede devam edeceğini tahmin ediyoruz.
Enteresan büyüme rakamları var sektörde. Rakamlara baktığımız zaman bizi çok şaşırtmayı seven bir kısım kozmetik kısmı. Yani işler iyi giderken kozmetik iyi gidebiliyor.
Evet.
İşler kötü giderken de kozmetik iyi gidebiliyor. Hatta Wall Street Journal'ın da yeniden bir geçen sene bir başlığı var.
Evet.
Ruj endeksi geri mi geliyor diye.
Evet. Evet.
Ruj endeksi enteresan bir konu. Ekonomik literatürde de karşılığını bulmuş bir konu.
Evet.
Ee, biraz bahseder misiniz?
Evet, gerçekten de doğru bir şey. Ee, yani hatta benim de bir bahsettiğim e, Türkiye'den bir örnek var. Ee, zaman zaman aklıma geliyor. Eski bir kozmetik e, mağazası olan bir abimiz bir anısında anlatıyor. İhtilal olmuş Türkiye'de. İşte sabahleyin e, bu da dükkanını açmış. Sokakta böyle tanklar falan geziyor. Yani dükkana birisi gelir mi gelmez mi falan diye bakıyormuş. E, bir tane kadın girmiş içeri. Demiş ki işte şu rujun şu rengi var mı filan. Adam da demiş ki ya tanklar geziyor, sen demiş yani ruju bırak da kendine biraz nasıl eve nasıl gideceksin falan. Kadın demiş ki sen o ruj var mı bana sen ver demiş. E, sen beni merak etme, şuradaki yüzbaşı benim kardeşim demiş. Ben eve giderim sen demiş, <laughs> merak etme demiş. E, yine rujunu almış yani e, o gün. Dolayısıyla hakikaten bazen küçük mutluluk gibi bir şey veriyor bizim sektör. Bu küçük mutluluklar da ekonomik sıkıntı olduğu dönemlerde bazen hakikaten insanlar için bir çıkış yolu oluyor. Mesela bizim yaptığımız tüketici araştırmalarında bir Watsons'a gideyim biraz kendimi kaybedeyim. Yani bu cümleyi söyleyen e, müşteriler var.
Hmm.
Biraz başka dertlerini unutuyorlar. Biraz günlük şeyden çıkıyorlar. Biraz kendileri için alışveriş yapıyorlar bizim e, mağazalarımızda. Dolayısıyla bir kadının kendisini düşündüğü bir ortam sağlıyoruz. Bu da faydalı oluyor. Bir tek Covid de biraz bu sıkıntıya girdi. Çünkü maske e, takınca e, maske bütün e, insanın yüzünü kaplayan bir şey. Dolayısıyla evet, sadece göz makyajına kadar indi olay.
Göz makyajı yeterli olmaya başladı.
E, ruj satışları, e, fondöten satışları çok ciddi şekilde düştü.
Çok enteresan bir karikatür vardı.
Evet.
Şey diyordu. Gözü güzel olanların ön plana çıkacağı bir dönem. İki sene iyi değerlendirin diyordu.
Evet. Evet. Kesinlikle öyleydi. Ama Covid sonrasında da yine alışveriş merkezlerinin açılmasıyla kuvvetli bir geri dönüş oldu.
Bu benim işin çok merak ettiğim bir kısmı.
Evet.
Bunun üzerinde isterseniz biraz duralım. Yani Covid meselesi biz perakendenin hangi temsilcisi buraya gelirse gelsin hep konuştuğumuz bir konu.
Evet.
Tüketici alışkanlıklarını ve sektörün bir takım trendlerini aslında çok enteresan bir şekilde böldü. Bir takım e, Covid'in getirdiği etmenler kalıcı oldu. Bir takım şeyler de hemen geçti. Yani mesela şeyi konuşuyorduk. Ya artık bundan sonra mahalle içlerinden ziyade daha büyük metrekare mi aranır acaba? İnsanlar birbirine yaklaşmak istemez mi? Öyle olmadı. Yani tiyatro, sinema kullanımından işte hep birlikte katıldığımız konferanslara kadar çok hızlı bir şekilde tam aksine insanlar çok hızlı sosyalleşmek istedi. Dolayısıyla kozmetik tarafına baktığınız zaman Covid'in getirdiği alışkanlıklardan ne kadarı geçici oldu, ne kadarı kalıcı oldu sizin tarafta?
Şimdi e, dijitalleşmenin hızlanması e, kesinlikle kalıcı ve çok derinden etkileyen e, bir şey oldu. E, bu e, ilk önce e, alışveriş e, tarafından e, yani e, hatırlıyorsunuz o günlerde e, sipariş veriyorduk, kuryeler e, getiriyordu. Böyle bir dünya içerisinde yaşamaya başlamıştık. Hatta şey çok enteresan e, bir data, e, altmış beş yaş üzeri hiç dışarı çıkamıyordu, hatırlıyorsunuz.
Evet.
altmış beş yaş üzerinden e, milyonlarca insan ilk defa e-ticaretten alışveriş etti ve, ve bunların yüzde ellisinden fazlası Covid sonrasında da e-ticaretten alışveriş etmeye devam ettiler.
Evet. B K M verilerine göre ilk üç ay içerisinde beş milyon kredi kartı ilk defa e, internet kullanımına açılmıştı.
Evet.
İnanılmaz bir rakam.
Ee, kesinlikle yani hadi gençleri anlıyoruz ama hani eskiden belli bir yaşın üstü internetten alışveriş etmez mantığı vardı.
Tabii.
Bu çok şey bir şekilde kırıldı ve bunu tecrübe eden insanlar önemli bir kısmı devam ettiler.
Bunun rahatına alışmaya başladı müşteri.
Ee, alıştılar. Ee, artık e-ticaret bizim hayatımıza kalıcı olarak birçok sektörde kuvvetli bir şekilde girdi. Artık bir e-ticaretten en azından bir ürünün fiyatını kontrol etmeden birçok alışverişimizi yapmıyoruz.
Evet.
Hele hele daha büyük bir şeyler alacağımız zaman mutlaka bakıyoruz. Ve bizim sektörde de Covid sonrasında bu çok, biz de bir gecede mağazalarımızı kapatıp yüzde yüz online işe döndük. Yani yüzde yüz şirkette, bütün şirket tamamen bir dijital şirkete dönüştük. Sonrasında mağazalar açınca da mağazalarımızda yoğun bilgi olmasına rağmen, iyi satışlar, iyi müşteriler gelmesine rağmen şimdi e-ticarette mağazaları nasıl birleştirip mağaza network'ünden nasıl daha fazla faydalanırız? Şu anda bizim e, stratejik işler listesinde en üstte yer alıyor.
Hmm. Bir hibrit çözüm bulunmaya çalışıyor.
Evet, yani şimdi bizim şöyle bir gücümüz var. E, tamamen e, marketplace gibi olan e, oyunculara karşı bizim mağazalarımız büyük bir avantaj.
Hmm.
Yani neden büyük bir avantaj? Çünkü bizim Türkiye'nin her yerinde tüketicinin yarım saat uzağında, on beş dakika uzağında ürünlerimiz e, stoklanmış vaziyette duruyor. Ne yapıyoruz? E-ticaretten sipariş, mağazadan hızlı teslim, Mağazadan teslim, ek bir trafik olacak şekilde, yani bir yandan e-ticaret siparişi veren insan mağazaya geliyor, mağazadan alışveriş yapıyor. E, mağazadan alışveriş edene e-ticaret için tekliflerde bulunuyoruz. İkisi birbirini besler bir şekilde nasıl daha iyi çalışır? E, tamamen buna kafa yoruyoruz.
İşin deneyim kısmı nasıl etkilendi Mete Bey?
Deneyim.
Çünkü hani bu e, sizin ürünleriniz kendi vücudumuza uyguladığımız bir takım ürünler.
Evet. Evet.
Covid'le beraber hijyen e, endişesi artınca bu nasıl etkilendi?
Şimdi biraz tabii orada testerlar falan e, biraz ortadan kalktı mağazalardan. E, e, hatta o konuda düzenlemeler hala da e, yürürlükten kalkmış değil. Büyük ölçüde tester e, yani kullanımı azaldı. Ama bir yandan da bu dijitalleşmeyle beraber yeni unsurlar da ortaya çıktı. E, yani mesela bizim bir e, geliştirdiğimiz dijital bir şey var, e, araç var. İşte ne bileyim herhangi bir makyajı yaptığınızda o makyajın e, renk tonları yüzünüzde nasıl duracak?
Hmm.
Bunları e, hemen anında görebiliyorsunuz. Hatta yani bunu hem e-ticarette görebiliyorsunuz hem de mağazanın içinde telefonunuzu açıp bir aplikasyon üzerinden yani e, kendi yüzünüzün resmini çekerek e, o rujun kendi yüzünüzde nasıl durduğunu şey yapabiliyorsunuz.
Hmm.
Biraz dijitalleşme mağaza alışverişindeki tecrübeyi de daha değişik bir tecrübe haline getirdi. Bunun dışında mesela işte self-servis kasalar, temassız kredi kartı ödemeleri falan bunların hepsi hayatımızı çok değiştirdi.
Hmm.
Şimdi mesela bizim bazı mağazalarımızda self-servis kasalardan yüzde otuz kırk oranında müşteri kendi kendine alışveriş ediyor. Bu Covid'den önce olan bir şey değildi. Hızlı bir şekilde işlemini yapıyor ve çıkıyor mağazadan.
Kaldı ki sizin tarafta aslında asistansa da yoğun olarak ihtiyaç duyulan bir sektör.
Evet. Evet. Ya aslında insanlar iki çeşit. Bazı insan hiç yardım istemiyor.
Ne olacağını biliyor.
Hatta biz soruyoruz, göz göze geliyor arkadaşlarımız. Diyorlar ki evet bir yardımcı olabilir miyiz?
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim, kendim alışveriş etmek istiyorum diyor. Ve biraz da bazı insanlar da, çok insan da soru soruyor, öğrenmek istiyorlar. Öğrenme konusunda da bu dijitalleşmenin çok bize faydası var. Q R kodlar yerleştirdik mağazaların birçok yerine. Şimdi ürünlerle ilgili artık internette o kadar fazla bilgi var ki sadece onlara ulaşmayı kolaylaştırmak lazım.
Evet.
Bizim birçok uluslararası markalar mağazalarımızın içinde satılıyor. Onların hepsi ürünlerle ilgili eğitim videoları var. Bir sürü çok değerli içerik var. Bunlara kolayca tüketicilerimize ulaştırıyoruz. Yani dijitalleşme <laughs> gitmemek üzere Covid'den sonra bizle beraber yerleşti.
Yerleşti. Dijitalleşmeden bahsedince siz tabii işin çok önemli bir kısmı var. Sizin sektörünüzün çok fazla kullandığı sosyal medya var.
Evet.
Sosyal medya kullanımı da biz Türkiye olarak icat edilmiş, şu ana kadar icat edilmiş bütün sosyal medya mecralarında nüfusa oranladığınız zaman ilk üçteyiz.
Evet. Kesinlikle.
Bazılarında beşe çıkıyoruz ama bütün büyüklerin hepsinde ilk üçteyiz. Dolayısıyla çok genç bir nüfus, otuz bir nokta yedi medyan yaşı olan, E, sosyal medya kullanımı çok yüksek olan bir şey.
Evet. Evet.
Dolayısıyla sosyal medya çok önemli bir hale geliyor. Sizin tarafta influencer marketing'e çok önem veriyor diye biliyorum.
Evet, şimdi sosyal medya e, aslında şeyden önce başlamıştı, e, Covid'den, ama Covid e, döneminden sonra çok da hızlı bir şekilde orada mecralar değişiyor. Yani bir zamanlar işte bir Facebook vardı. Sonra Instagram herkesin en büyük dünyası haline geldi. E şimdi TikTok var. Yani TikTok'un da e, bir milyarın üzerinde kullanıcıya ulaştı ve video formatları daha önemli hale geldi. İçerik ürettiğiniz zaman daha çok video tüketiliyor. Tüketici ona alıştı. Televizyondan uzaklaşan büyük bir kitle var. Hiç televizyon seyretmeyen.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bütün pazarlama, yani aslında bir yandan da bu dijitalleşme şirketlerde çalışan insanların kendilerine yeni bilgiler edinmesini gerektiriyor. Yani bu dijital çağa bir ayak uydurmayı gerektiriyor. Bir pazarlama işi yapan bir kişinin işi son beş senede on senede çok ciddi şekilde değişti. Bu dijital dünyaya uygun şeylerden anlamak gerekiyor. Yani mesela bir e-ticaretin trafiğini yönetmek başlı başına teknik bir iş. Yani Google'ın nasıl çalıştığını bilmeniz lazım filan, yeni bilgiler gerekiyor. Perakende şirketleri için mesela eğitim açısından da bu dijitalleşme çok bizim işimizi kolaylaştırdı. Eskiden mesela çalışanları bir odada topluyorduk, onlara eğitimler veriyorduk. Şimdi küçük videolarla herkes kendi evinde cep telefonundan çok kolay eğitimleri alabiliyor.
Siz konuşurken şeyi hatırladım. Eskiden pazarlama dünyasında e, cep telefonuna dair ikinci ekran muamelesi yapılırdı ve hatırlarsanız konferanslarda ikinci ekran üzerine böyle konuşulurdu.
Evet. Evet.
Şimdi aslında birinci ekran oldu.
Kesinlikle.
Televizyon vesaire diğer konvansiyonel ekranlar aslında ikinci ekran olarak kalmış vaziyette. Dolayısıyla oradaki adaptasyon da özellikle sizin sektörde çok önemli.
Yani evet, şirketlerin e, adapte olması lazım, pazarlamacıların adapte olması lazım. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir insan uyandığı zaman ilk yaptığı iş telefonu eline almak.
Evet.
Ve e, bir istatistik şey yapmıştım. Bir insan e, cüzdanını e, kaybettiği zaman yarım saat sonra fark ediyormuş. Telefonunu kaybettiği zaman üç dakika içinde fark ediyormuş. Dolayısıyla telefonla yaşıyoruz artık.
Evet.
E, ve bütün pazarlama, satış, yani e, aynı zamanda bu aplikasyonlar çok önemli hale geldi. E-ticaret tamamen aplikasyonlar üzerinden dönen e, ve aplikasyonların çok iyi çalışması gereken, hatta birçok e, şey sektör, yani önce aplikasyon aplikasyonda yapacağı şeyi yapıyor, sonra e, normal e, bilgisayarda yapıyor. Dolayısıyla böyle bir dünya içerisinde yaşıyoruz. E, Biraz bunları yaparken, yani bu kadar hızlı değişen, dijitalleşen, bir sürü cihazlarla dolan bir dünyada biraz dünyanın geleceği ne olacak diye de kaygılanıyoruz. O konuda da adımlar gittikçe daha önemli oluyor. Sürdürülebilirlik konusu da bu çerçevede hakikaten gündemimizde üst sırada.
Tam oraya gelecektim. Sürdürülebilirlik ve inovasyon sizin e, Watsons'ın ajandasında çok önemli bir yere oturuyor diye görüyorum.
Evet. Evet.
Tabii sürdürülebilirlik hani e, hangi perakende lideriyle konuşsak hep aynı şey konuşuyoruz aslında. Sözde kalmaması lazım.
Evet.
Biraz bu dönemler daha çekici bir konu diye masanın üstünde kalmaması gerekiyor diyoruz.
Evet. Evet.
Neler yapıyor Watsons bu konuda?
Vallahi çok e, büyük bir konu. Yani bir kere ilk iş olarak e, bir bir öğrenmek ve anlamak gerekiyor. Yani e, ve e, şirketteki herkesin öğrenmesi ve anlaması gerekiyor. Bizim sektörümüzde bizim e, grubumuz çok ciddi bu konuda gelecekle ilgili hedefler koydu. Sayısal hedefler ve sayısal hedeflere ulaşmak için bütün dünyanın her tarafında plan yapıyoruz. Bunları planlara çevirdik ama konu çok büyük. Yani çok büyük derken bizim şirketin içinde sekiz tane ayrı komite var. Gönüllülük usulüyle çalışıyor arkadaşlar. Böyle yüzün üzerinde proje var. Ürünlerin paketlerinden başlayıp yani bir kere e, gereksiz ambalajların hepsinden e, kurtulma e, niyetindeyiz.
Hmm.
Sonra ambalajlarımızı geri dönüştürebilir hale getirmek niyetindeyiz. Formülleri sürdürülebilir hale getirmek için çalışıyoruz ama şimdi bu çalışıyoruz dediğimde bizim bir tek çalışmamız yetmiyor. Biz bir perakendeciyiz, biz bir ekosistemin ortasındayız. Bütün tedarikçilerimizi dönüştürmemiz gerekiyor. Bizim üretimle ilgili uzman arkadaşlarımız tedarikçilere gidip onlara paketlerde, formüllerde nasıl daha sürdürülebilir ürünler üretebilirler? Bununla ilgili eğitimler veriyorlar, anlatıyorlar. Bazı tedarikçilerle bir araya geliyoruz. Geçen e, büyük bir konferans yaptık e, birkaç hafta önce. E, Boğaziçi Üniversitesi ve Galatasaray Üniversitesi ile beraber. E, iki günlük bir zirve yaptık. E, bir eğitim programı oluşturduk. Sertifikalar e, dağıttık iki yüz otuz kişinin üzerinde kişiye. E, yani işin başı konuşmaya başlamak bütün paydaşlarla ve öğrenmek, e, anlamak gerektiriyor. Çünkü yani çok basit değil olay. Yani bir adım atayım diyorsunuz ama o adımın bir arkasından ne yaratacağını e, çok iyi hesap etmeniz lazım. Bizim sektörde de çok yapılacak iş var.
Evet.
Dolayısıyla bir yandan bu adımları atıyoruz, bir yandan mağazalarımızın içinde sürdürülebilir ürünlere bir köşeler veriyoruz. Bir de bunun toplumsal yönü var. Yani kadın istihdamını biz özellikle takip ediyoruz. Yani toplumsal sürdürülebilirlikte Türkiye'de çok çok önemli bir konu. Özellikle kadınlar üzerinden fırsat eşitliği ve daha fazla ekonomik hayatın içerisinde yer alması için kadın dernekleriyle beraber çalışıp kadın el emeğiyle üretilen ürünleri mağazalarımızda satıyoruz. Deprem döneminde de deprem bölgesinde olan üreticilerden bu ürünleri alıp mağazalarımıza koyup e, onları da değerlendirmeye çalıştık. Dolayısıyla yani işin hem sosyal boyutu var, hem e, yani e, gezegenimizi ilgilendiren e, boyutu var. E, hem de e, geleceğimizi ve e, çocuklarımızı ilgilendiren boyutu var. E, çok ciddi bir şekilde yoğun bir tempoyla e, çalışıyoruz ama çok işimiz var. Yani yedi sekiz senelik plan yaptık. yedi sekiz sene sonrasına gidecek şekilde e, uğraşıyoruz. E, mesela çölleşme büyük bir problem Türkiye'de. E, yani Türkiye hızla birçok yeri çöl oluyor. E, ağaç dikiyoruz. Bazı ağaç dikmeye gittiğimiz yerleri görseniz yani bir e, e, gram su olmayan kuru topraklar ve oraların yeşillenmesi e, Türkiye'nin geleceğiyle ilgili çok önemli. E, dolayısıyla bu iyilik hareketi biraz bunların çerçevesinde e, geleceği düşünerek e, yaptığımız şeyler, daha da yapmaya devam edeceğiz.
İsmi çok ilgimi çekmişti ve ben de onu size soracaktım.
Evet, evet, evet.
Ben sormadan siz oraya getirdiniz. Hakikaten İyilik Hareketi çok güzel bir isim.
Yani iyilik hareketi e, şöyle bir şey. E, yani şirketler e, kar amaçlı organizasyonlar. Yani sonu, günün sonunda e, daha fazla kar edelim e, diye düşünüyorlar. Fakat e, yani sadece bununla e, olmayacağını artık bütün dünyadaki büyük şirketler e, farkındalar ve bütün dünyadaki büyük şirketler bu konuda çok ciddi çabalar gösteriyorlar. Hatta ben galiba Davos'ta söylenmişti. E, şirketlerin bu konuda dünyayı değiştirme gücü devletlerden de daha fazla.
Hmm.
Yani şirketler şirketler çünkü ürettiği ürünlerle, ondan sonra üreticileriyle, bütün ekosistemleriyle global bir şey oluşturuyorlar
Çok kritik. Tüketiciye dokunma şansıyla.
şansıyla. Tüketici tarafında da şöyle bir şey var. Özellikle en genç tüketiciler artık marka seçimlerini yaparken e, sürdürülebilirliğe e, önem vermeyen, bu konuyla ilgilenmeyen markaları tercih etmiyorlar. Yani bugün on yedi yaşında bir e, kızla konuştuğunuz zaman size diyor ki yani o markayı neden seviyorsun dediğinde işte o marka dünya için şunu yapıyor e, diyor. E, yirmi yedi yaşındaki insanlar biraz daha farklı, otuz yedi yaşındaki insanlar biraz daha farklı ama özellikle e, bizim Z jenerasyonu bu konuda tamamen marka tercihlerini e, bunun üzerinden oluşturuyorlar. Bir yandan da işin e, yani bunu buna ben aldırmıyorum, bu konuda ben çalışmayacağım diyen markalar da tüketici nezdinde bunun e, kolay olmayacak yani gelecekleri.
Evet, bütün raporlarda bu söylediğiniz konu çok ciddi dikkat çekiyor.
Evet.
Özellikle Z jenerasyonu diyor ki Benim sevdiğim love marka olmayı da biraz bununla tarifliyor aslında. Evet. Benim markam bir şeyi savunsun.
Evet.
Neyi savunuyor benim markam?
Evet.
Irkçılığa mı karşı duruyor durduğu yerde mesela bir spor markasıysa, dediğiniz gibi bir kozmetik markasıysa dünya için, çevre için ne yapıyor? Bu çok kritik olmaya başladı.
Aslında diğer boyutu da şirkette çalışan insanlar. Yani sonuçta o genç insanlar bizim şirketimizde çalışan insanlar.
Evet.
Onlar da şirketlerinde e, bir amacı olsun şirketin, bir topluma bir faydası olsun, geleceğe dair bir şey yapsın istiyorlar. Yani o şirketlerde çalışmak istiyorlar.
Evet.
O şirketlerde daha fazla severek çalışıyorlar e, diyeyim.
O bünyeye ait olmak istiyor. Evet.
E, öbür türlü olunca o kadar şey yapmıyorlar, hoşlanmıyorlar. Dolayısıyla e, ileride yani çalışan e, bulmakta da e, yani bu konulara dikkat etmeyen şirketler sıkıntı e, çekebilirler.
Bir e, şey laf arasında bahsettiniz. Çok kritik bulduğum için bir altını çizmek istiyorum. Dediniz ki tedarikçilerin dönüştürülmesi.
Evet.
Aslında bu bizim her masada anlatmaya çalıştığımız organize perakendenin çok kritik bir rolü.
Evet. Evet.
Yani organize perakende geldiği zaman ve bir ülkede payını arttırdığı zaman kayıt dışı tarafta mücadeleyle de enflasyonla mücadelede de tedarikçinin kurumsallaştırılması noktasında da aslında çok bulaşıcı bir rol oynuyor.
Tabii. Tabii. Kesinlikle.
Bu hakikaten çok kritik bir konu. O yüzden altını bir çizelim istedim.
Yani bu bir ekosistem ve perakendeci de bu ekosistemin tam ortasında yer alıyor. Yani e, biz bir yandan tüketicilerle her gün e, konuşuyoruz. Bir yandan tedarikçilerle e, her gün konuşuyoruz. Bir yandan işte bu dijital e, oyuncular, pazarlamacılar e, vesaire bunlarla e, bir takım faaliyetler içerisindeyiz. Dolayısıyla biz bizim e, ne yapmak istediğimiz e, bizim e, bir dönüştürücü bir rol oynamamız bir yerde bir mecburiyet. Yani e, bu mecbur, yani mecburuz e, buna. E, ama çok kolay da değil çünkü her e, her e, konuştuğumuz paydaş aynı bilinç seviyesinde değil. E, onun için bu dönüştürme biraz zaman alan bir şey e, ve tüketicinin de hepsi birbirinden farklı. Biraz önce söylediğim gibi on yedi yaşındaki bir e, kızla e, bilmem otuz yedi yaşındaki e, bir e, anne e, birbirinden farklı e, şeyi var, kaygıları var. Dolayısıyla e, hepsine e, ileriye doğru daha e, beraberce güzel bir yere gitmek için bir e, yol çiziyoruz.
Süper. on iki Aralık Mağazacılar Günümüz yaklaşıyor.
Evet.
Sektörün on senedir çok keyifle, e, coşkuyla kutladığı ve sektör çalışanlarını onore etmeye mümkün olduğu kadar gayret et-, ettiği bir, e, gün.
Evet.
E, hem istihdama da bağlı olarak, kadın tarafına, genç tarafına da bağlı olarak, e, yorumlarınızı ve dileklerinizi alabilir miyim on iki Aralık Mağazacılar Günü ile ilgili?
Ya şimdi ben hep mağazacılar günü olunca bir mağazaya gidip orada çalışmak geliyor aklıma. Yani bir mağazaya gidip, bir perakendecinin bir mağazasına gidip, hatta biz bunu yapıyoruz. Şirkette her sene en az bir gün Herkes mağazaya gidip çalışıyor.
Süper.
E, bir mağaza müdürünün e, yönetimi altında. Yani üniformamızı giyiyoruz. E, o gün işe başlamış bir çalışan gibi mağaza müdürünün bize verdiği görevleri yapıyoruz. Şimdi mağazaya gittiğinizde mağazada çalışmak çok meşakkatli bir iş perakendede. Yani çok zor bir iş. E, mağazadaki mağazaya gidip orada bir sekiz saatlik bir e, shift'te çalıştığınız zaman e, gerçekten e, o mağazalardaki çalışan arkadaşlarımızın hepsine teşekkür etmek e, gerektiğini çok iyi anlıyorsunuz.
Kesinlikle.
E, ve ben her on iki Aralık'ta e, ma- mağazadaki çalışan bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Her
E, bazı arkadaşlarımız var bizim, mesela geç saatte mağazalarımız kapanıyor. E, hatta bizim şeyde bir mağazamız var, e, Alaçatı'da gece saat birde kapanıyor yazın mağaza. Şimdi gece on ikide mağazaya gittim e, e, geçen sene. Gece on ikide mağazada bir sürü müşteri, oradaki arkadaşlarımız da böyle e, hepsine hizmet etmek için gece on ikide, evet gece gündüz on iki gibi canla başla çalışıyorlar.
Gündüz on iki gibi yani.
E, ondan sonra arkadaşlara sarıldım, onlara çok teşekkür ettim. E, hakikaten gece gündüz e, çok yoğun bir çalışma var. E, alışveriş merkezleri gece onlarda kapanıyor. İşte bunun yazı var, kışı var, e, işte uzak yeri var, yakın yeri var. E, ne kadar teşekkür etsek mağaza çalışanlarımıza e, azdır. E, hepsine çok çok teşekkür ediyorum e, bu Mağazacılar Günü vasıtasıyla.
Hele ki pandemi döneminde sağlık çalışanlarıyla beraber tek sırtlayan, tek açık kalan taraf perakende tarafıydı.
Kesinlikle. Yani çok kolay bir iş değil e, perakende. Seven de çok seviyor.
Evet.
Yani öyle bir yönü var. Mağazanın içine girip o müşteriyle o konuşma, diyaloğa girdiği zaman kanına giriyorsa bir insanın o kolay kolay da çıkmıyor. Seviyor perakendeyi. Uzun yıllar beraber böyle çalıştığımız arkadaşlarımız var.
Perakende de bir kariyer olduğunu da görmek gerekiyor ve göstermek gerekiyor. Sizlerin de o anlamda tabii çalışmaları var.
Tabii biz, bizim şirket zaten bu konuda şey biraz bir okul gibi. Ee, bizde yani böyle en alttan başlayıp e, bizde direktörlüğe kadar giden e, arkadaşlarımız var.
Nefis.
E, mağaza yöneticiliğinden başlayıp e, ondan sonra diğer tarafta işte kategoride stajyer olarak başlayıp e, kategori yöneticisi e, ne kadar giden e, arkadaşlarımız var. O bakımdan e, perakende biraz e, uluslararası şirketlerde özellikle e, ve Türkiye'deki büyük şirketler biraz bir yandan da bir okul gibi.
Evet. Mete Bey, bitirirken e, bunu ben bütün konuklarıma soruyorum. iki bin yirmi üçe, yani bu senenin önümüzde geri kalan kısmına dair bir kelime söyleseniz ne söylersiniz?
Benim söyleyeceğim kelime kampanya.
Kampanya.
Bugünden sene sonuna kadar e, kampanya, kampanya, kampanya. Yani üç defa söylemek lazım. Biraz tüketicinin şu an alım gücü zorlanıyor senenin sonuna doğru geldiğimiz dönemde ve çoğu perakendeciyle konuştuğumda kampanya olmadan e, satış yapamıyoruz, e, zorlanıyoruz diyorlar. Şu anda Kasım ayında, Aralık ayında e, çok ciddi bir şekilde kampanyalar önemli rol oynayacak e, perakendeciler için.
Süper. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. E, çok güzel sohbet oldu.
Hakikaten
E, ben de çok keyif aldım. Sağ olun.
çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık.